Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımızın vazgeçilmezlerinden biri olan soğanı yani Allium cepa'yı biraz daha yakından inceleyeceğiz. Soğan sadece yemekleri lezzetlendiren bir sebze değil, pek çok bilimsel çalışmanın gösterdiği üzere sağlık açısından da önemli faydalar taşıyor. Video boyunca soğanın genel faydalarından başlayıp nasıl çayına, kullanım alanlarına, dikkat edilmesi gereken hususlara kadar her şeyi ele alacağız. Bu bilgiler genel öneri niteliğindedir. Özel bir sağlık durumunuz varsa mutlaka uzmanınıza danışın. Soğan yaklaşık yüzde seksen dokuz su içerir, karbonhidrat, lif, az miktarda protein ve çok az yağ barındırır. Önemli olarak içeriğinde flavonoidler, özellikle kuersetin, sülfür bileşikleri, fenolik bileşenler bulunmaktadır. Bu bileşenler sebzenin yalnızca lezzetli olmasını sağlamıyor, aynı zamanda antioksidan, anti-inflamatuar ve metabolik etkilerde rol oynayabiliyorlar. Bu bölümde soğanın temel bileşenlerini ve bu bileşenlerin ne işe yaradığını anlatacağız. Kalp ve damar sağlığı, soğan, trombosit kümelenmesini azaltıcı etkiler gösterebilir, ayrıca kan basıncı ve kolesterol üzerinde olumlu etkiler olabilir. Anti-inflamatuar ve antioksidan etkiler, soğandaki sülfür bileşikleri ve flavonoidler C O X, L O X yollarını inhibe ederek inflamasyonu azaltabilir. Metabolik sağlık ve glukoz kontrolü, bazı çalışmalar kuersetin zengin soğan tüketiminin bilişsel fonksiyonları iyileştirdiğini bulmuş. Ayrıca, soğan kabuğu çayının obez farelerde kilo artışını bastırdığı, lipid profili iyileştirdiği gösterilmiştir. Sindirim, antibakteriyel etkiler, soğan bazı bakterilere karşı etki gösterebilir, mide ülseri gibi durumlarda fayda potansiyeli vardır. Bu sayede soğanın yalnızca mutfakta değil, fonksiyonel besin düzeyinde de değerlendirilebileceğini göreceğiz. Şimdi pratik uygulamalara geçelim. Soğan çayı nasıl yapılır, kullanım alanları nelerdir, hangi bölümlerinden yararlanabiliriz? Soğan çayı tarifi, malzemeler, bir küçük soğan, mümkünse tatlı ya da kırmızı tür, iki ila üç diş sarımsak, isteğe bağlı, bir çay kaşığı bal, bir ila iki fincan su, limon suyu isteğe bağlı. Yapılışı, soğanı ince doğrayın, suyu kaynatın, içine soğan ve sarımsağı ekleyip beş ila on dakika demleyin. Süzün, bal ve limon ekleyin. Bir fincan çayı ılık şekilde tüketin. Kullanım alanları, yüksek tansiyon kontrolü, kolesterol düşürme yardımcısı, bağışıklık destekleyici olarak gündeme gelmiştir. Uygulama ipuçları, sabah aç karnına bir fincan, gün içerisinde başka bir fincan. Ancak aşırıya kaçmamak önemli, tadı keskin olabilir. Çiğ soğan ya da çay olarak tüketim kişisel toleransa bağlıdır. Soğan sadece çay olarak değil, farklı şekillerde de kullanılabilir, günlük yemeklerde, çiğ, sotelenmiş, fırınlanmış soğanlar. Soğanın kuersetin ve sülfür bileşikleri ısı ile bir miktar azalabilir ancak hala fayda sağlar.
Cilt ve saç bakımında, soğan kabuğu ve ekstresi antioksidan ve antimikrobiyal özellikler taşıyabilir. Örneğin soğan kabuğu ekstraktı saç dökülmesini azaltma ve deri sağlığını destekleme amacıyla araştırılmıştır. Evde pratik ipuçları, soğan suyu ile cilt toneri hazırlamak, hafifçe seyreltilmiş soğan kabuklarını demleyip saç durulama suyu olarak kullanmak, yemeklerde soğan kabuğunu çorbaya koyarak besin değerini artırmak gibi. Ancak her kullanım için hassasiyet ve kişisel tolerans dikkate alınmalı. Her doğal ürün gibi soğanın da dikkat edilmesi gereken yönleri vardır. Bazı insanlar için F O D M A P içeriği yüksek olabilir, bu da irritable bağırsak sendromu, I B S, gibi durumlarda rahatsızlık yaratabilir. Soğan türevleriyle ilgili, soğan çayı tüm kadın hastalıklarını iyileştirir gibi iddialar için güçlü klinik kanıt yoktur. Aşırı tüketim veya soğanın çiğ ve yüksek miktarda kullanımı bazı kişilere gaz, şişkinlik gibi sorunlar yaratabilir. Soğan taze ve sağlam seçilmeli, çürük, siyah katmanlı ya da küf barındıran soğanlar toksik etki yaratabilir. Soğan, mutfağımızda sıkça kullandığımız bir sebze olmanın ötesinde, flavonoid, sülfür ve fenolik bileşikleri sayesinde antioksidan, anti-inflamatuar, metabolik ve sindirim sağlığı açısından gerçekten dikkat çeken bir besin. Ancak bu faydaların tam otomatik şifa anlamına gelmediğini, yalnızca yaşam tarzınızın bir parçası olarak düşünülmesi gerektiğini unutmayın. Yukarıda paylaşılan çay tarifi, yemeklerde kullanım önerileri ve pratik rutine dahil etme adımları, günlük beslenmenizin destekleyici unsurları olabilir. Bu bilgiler öneri niteliğindedir, özel bir sağlık durumunuz varsa bir beslenme uzmanı veya doktor ile görüşmeniz önemlidir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda soğanla ilgili kendi deneyimlerinizi ve hangi tarifleri kullandığınızı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı, lezzetli ve doğal günler dilerim. Hoşça kalın.